Sorumuza birlikte bakalım. Bu metin aşağıdaki türlerden hangisinin özelliklerini göstermektedir? Metnimizi beraber okuyalım. Turgut Uyar günümüz şairlerindendir. Askeri liseyi, askeri memurlar okulunu bitirdi. Posof, Terme ve Ankara'da subay olarak çalıştı. Ordudan ayrılınca da sivil görevlerde çalıştı. Emekliye ayrılıp İstanbul'a yerleşti. Tarihlerle birlikte verilmiş. İlk şiiri Yedi Gün dergisinde çıktı. Kaynak dergisinin bir şiir yarışmasında Arzı Hal şiiri ikincilik kazanınca Nurullah Ataç'ın güvendiği şairlerin arasına girdi. İlk dönem şiirlerinde kişisel yaşantılarının ve çevresinin iz düşümleri üzerinde durdu. Sonraları toplum ve törelerle çatışan bireyin yenilgisine yakılmış ağıtlar diyebileceğimiz şiirler yazdı. 1950 sonrası şiirimizi biçim ve öz bakımından yenileştirmesiyle ikinci yeninin akla gelen şairlerinden, deneme ve yorumlarıyla da günümüz Türk şiirini yetkinlikle değerlendiren yazarlarımızdan biri oldu. Metne baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, metnimizin tamamının Turgut Uyar hakkında bilgi verdiğini, doğum, ölüm, yaşamındaki önemli ayrıntılar ve sanat çizgisi hakkında bilgilerin verildiği bir nitelikle karşılaşıyoruz. Başkası tarafından alanında ünlü bir kişinin, ki bu Turgut Uyar'dır, yaşamı ve yaptıkları hakkında bilgi verilen bir tür olduğu için sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır. Aşağıdakilerden hangisi mektup türü için söylenemez? A. Türk Edebiyatı'na ilk defa Batı Edebiyatı'nın etkisiyle girmiştir. Hayır, mektup Türk Edebiyatı'na ilk defa Batı Edebiyatı'nın etkisiyle giren bir tür değildir. Dursun ama sağlıklı soru çözümü açısından diğer seçenekleri de hızlıca bir taramak zorunluluğuna sahibiz. İçten bir anlatıma sahip olduğu için yazanın kişiliğini ve mizacını ortaya koyar. Doğru. Yazılış amacına göre iş mektubu, resmi mektup, edebi mektup, özel mektup biçimde sınıflandırılabilir. Doğru. Kişiler, kurumlar ve kuruluşların arasında haberleşme amacıyla yazılan, çoğunlukla posta yoluyla gönderilen ve zarfa koyulan yazılardır. Doğru. Mektubun yazılış amacı giriş, asıl anlatılmak istenenler gelişme, sevgi ve saygı gibi iyi dilek bildiren ifadeler de sonuç bölümünde verilir. Doğru. A seçeneği sorumun doğru cevabıdır. Bu parçada verilen nitelikler aşağıdaki edebi türlerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bir yandan zaman makinesi gibi işler ve unutmaya, unutulmaya meydan okur. Öte yandan ferah, büyük bir bavul gibi bireysel serzenişleri, hataları, büyük mutlulukları, saklı düşünceleri, kısacası psikolojik tortuları alıverir. Zaman makinesi gibi işlediğine göre, unutmaya ve unutulmaya meydan okuduğuna göre sevgili arkadaşlar, şu üç türümüzü doğal olarak eliyoruz. Verilen nitelikler biri doğru seçenek olacak, biri çeldirici olacak.
Büyük bir bavul gibi bireysel serzenişleri, hataları, büyük mutlulukları, saklı düşünceleri, kısacası psikolojik tortuları alıverir. Bu ayrıntılar sevgili arkadaşlar beni günlük türüne götürür. Biyografi türü olamaz çünkü biyografi başkasının yaşamı hakkında bilgi veren bir türdür. Sorumun doğru cevabı Denizli. Aşağıdakilerden hangisi biyografi ile otobiyografi arasındaki ortak yönlerden biri değildir? Öğretici metin türlerindendi. Kişisel yaşam çevresinde gelişiyordu. Biyografi başkası tarafından kaleme alınıyordu. Otobiyografi de yazarın bizzat kendisi tarafından. Tanınan bir kişinin hayatını ele alması evet iki türün ortak özelliğidir. Belge niteliğine sahip olması evet iki türün ortak özelliğidir. Üçüncü tekil kişiyle anlatımın kullanılması. Hayır. Biyografide üçüncü tekil kişi, otobiyografide birinci tekil kişi kullanılır. Kronolojik bir sıra yazılması iki türün de ortak özelliğidir. Öğretici metin türü olması iki türün de ortak özelliğidir. Sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi gezi yazısı için söylenemez? Bilgi ve belge niteliği taşır. Doğrudur. Gezi yazısı bilgi de verir. Aynı zamanda kaynak niteliğindedir. Masal, halk oyunları inançla ilgili ayrıntıları içermez. Hayır, içerebilir. Bir gezi yazısı yani gezinin yapıldığı bölgenin inançlarına da yer verebilir, halk oyunlarına da yer verebilir. Dursun. Güvenilir bilgiler içerir. Elden geldiğince nesnel olmak zorundadır yazar. Dil akıcıdır ki okur ilgisini göstersin ve metin okunsun. İçten bir anlatıma sahiptir. En önemli özelliklerinden, üslup özelliklerinden bir tanesi de içtenliktir. Sorumun doğru cevabı sevgili arkadaşlar B seçeneğidir. Bu tabloda verilenlerden hangileri günlük türünün özelliklerini yansıtmaz? Günlük türünün özelliklerinden olmaz. Tabloda 14 tane günlük türünün özelliklerine yönelik ayrıntı verilmiş. Tek tek değerlendirelim. Başkalarının yaşamından kesitler sunma. Hayır, günlük türü başkalarının yaşamından kesitler sunmaz. Bireysel duyguları yansıtır. Birinci kişi ağzından anlatılır. Duyguları belirtir. Günü gününe yazılır. Hayır, ilahi bakış açısı olmaz. İzlenimleri yansıtabilir. Konuşma dili kullanılabilir. Öğretici bir niteliğe sahiptir. Anlatıcının yani kişinin kendi düşünce ve duygularını yansıtır. Sonradan hayır, günlük türü sonradan yazıya aktarılmaz. Günlük en önemli özelliklerinden birisi tarihin belirtilmesi. Yaşanan olayları anlatır, gerçekçilik. Yazarın iç dünyasını yansıtması, içtenlik. 1, 6 ve 11 sevgili arkadaşlar günlük türünün özellikleri değildir. Sorumun doğru cevabı A seçeneğidir.
Bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisinin özelliklerini yansıtmaktadır? Metnimi evet okunabilir bir düzeyde biraz büyüteyim. Evet. 1898 yılı yazında Kanlıca'da oturuyorduk. Fikret de Anadolu Hisarı'ndaki yalısındaydı. Rauf, Tarabya'daki gemide subaydı. Bu yakınlık bizim sık sık buluşmamızı ve Kanlıca arkalarında uzun gezintiler yapmamızı kolaylaştırmıştı. Göztepe kaynağına gittiğimiz bazı günlerde Fikret'in bir omzuna beni, bir omzuna Rauf'u alarak epeyce uzun bir süre kolaylıkla taşıdığını hatırlıyorum. Tevfik Fikret, Servet-i Fünun dönemiyle ilgili anlatıcı fikirlerini, düşüncelerini söylüyor. Geçmişe yönelmiş. Fikret aile yaşamına son derece bağlıydı. Bütün yüreğini eşine ve çocuğuna vermişti. Bir gece bile evini bırakarak konukluğa gitmemiş ve iştenliğinin düzeyini ölçemeyenler için çocukluk sayılacak dereceye vardırmıştı. Bazen yan yana gittiğimiz zaman Fikret'in birdenbire gülümseyerek yer değiştirdiğini ve beni sağına aldığını görürdüm. Bakışlarımız karşılaşır, karşılıklı gülüşürdük. Anladım, pardon der takılırdım. Sol yanda kalp vardı ve o kalp bütünüyle eşinindi. Kalp tarafına kimsenin geçmemesi gerekirdi. Fikret bir kez bunu açıklamıştı. Doğallıkla herkesin yanında ve herkese söyleyemezdi. Tevfik Fikret'in sevgili arkadaşlar yaşamıyla ilgili çok güzel, son derece örnek alınabilecek bir niteliğine yer verilmiş. Anlatıcı Tevfik Fikret ve Servet-i Fünun sanatçılarıyla olan ilişkilerini geçmişe yönelerek verdiği için ve hatırlamaya dayalı bir teknikle yaptığı için metnimin türü sevgili arkadaşlar anıdır. Sorumun doğru yanıtı Bolu'dur. Evet, bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Metni biraz büyüteyim. Konstantin Tekfur'un kızı Mudina yapısıdır. Mudina'dan bozma olarak Mudanya derler. Tanrı'ya hamdolsun esenlikle bu şehre girdik. İlk defa gurbet ellerde cuma namazı kılmak bu şehirde nasip oldu. Temiz toprağına yüzümüzü sürüp 100.000 dua ve yakarış ile Cenab-ı Allah'a hamdü sena edip şehri seyretmeye başladık. Deniz kıyısında Bursa'nın bakımlı ve gelişmiş bir iskelesidir. Gelen giden gemiler için güvenli ve sağlam doğal bir limandır. Zira bu Mudanya İstanbul Körfezi'nin kıblesi tarafında bir köşe bucağı vaki olduğundan yedi zorlu rüzgardan güvende olmuş ve korunmuştur. Ama yıldız rüzgarından tam olarak korunmuş değildir.
İyi demir tutar, yatak limandır. İskele başında gümrükhanesi vardır. Gelen giden gemilerden ve kara tarafından gelen tüccarlardan öşür alır. 10 yük akçe iltizam eminliktir. Şehri deniz kenarında geniş bir alanda kurulmuş olup kalesi bir alçak kayalı yerde şeddadi taş yapı sağlam bir yerleşim yeridir. 721 tarihinde Orhan Gazi şehzadeliği sırasında babası Osman Gazi'nin izniyle ve Sultan Hacı Bektaş Veli'nin duasıyla ilk defa bu kaleyi fethedip bir daha küffara sığınacak yer olmaması için yer yer kalesini yıkmıştır. Ama azıcık şeyle bakımı ve onarımı mümkündür. Değerli arkadaşlar, bir gezi yazısından alınan metin, Evliya Çelebi'ye ait bir metin. Metinde Mudanya, Bursa çevresiyle yönelik bilgiler verilmekte. Metin için hangileri söylenemez? Gözlemlere dayalı bir anlatımla kaleme alınmıştır. Evet, bu söylenebilir. Öznel değerlendirmeler içermektedir. Yazarın öznel yaklaşımları var. Örneğin ama azıcık şeyle bakımı ve onarımı mümkündür. Görecelidir. Sağlam bir yerleşim yeri görecelidir. Gezi yazısının içerik ve üslup özelliklerini taşımaktadır. Elden geldiğince gözlem ön plana alınmış, betimleyici ve açıklayıcı anlatımlar kullanılmış. Gezilen bir yerle ilgili fikirler ortaya konmuştur. Dolayısıyla gezi yazısının içerik ve üslup özelliklerini taşımaktadır. Anlatıcı yazarın kendisidir. Zaten gezi yazısı olduğuna göre anlatıcı yazar vardır. Okurdaki mevcut kanunları değiştirmek ama hayır, yazarın böyle bir amacı yoktur. Okurdaki mevcut kanunları değiştirme amacı sevgili arkadaşlar tartışmacı anlatımın kullanıldığı, örneğin makale türünde başvurulacak bir tekniktir. Sorumun doğru cevabı Edirne'dir. 9. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilir? Metnimizi okuyalım. Bir kimsenin yaşadıklarını günü gününe ve tarih belirterek anlattığı yazıdır. Bir kimsenin yaşadıklarını günü gününe ve tarih belirterek anlattığı yazıdır dediğine göre sevgili arkadaşlar, günlük türü buraya gelmeli. Fakat soruyu çözerken işimi sağlama alabilmem için, çünkü bir soru bile benim hayatım için çok önemli. Metnin geri kalan kısmında hızlıca bir okumakta yarar var. Bu türde olaylar, duygular, düşünceler ve izlenimler yazıya aktarılır. Evet, günlük türüyle ilintili olabilir. İnsanın içini dökme, yaşadıklarını birine anlatma gereksiniminden doğmuştur. İçini dökme özelliği bir ayrıntı daha günlük türüyle ilişkilendirebilmeliyim ki A seçeneği işaretleyeyim. İnsanın hafızasına güvenememesi nedeniyle yaşadıklarını yazma ihtiyacı sevgili arkadaşlar beni tam olarak günlüğe götürür. Sorumun doğru cevabı Adana'dır.
Yukarıda verilenlerden hangisi gezi yazısı için yanlış bilgi içermektedir? Bir, gezilen yeri daha iyi tanımak ve tanıtmak için geziye çıkılmadan önce o yer hakkında detaylı bir araştırma yapılır. Evet. Okurda merak uyandırmak için gezilen yerin görülmeye değer özelliklerine, doğal ve tarihi güzelliklerine, okurun ilgisini çekebilecek ayrıntılı yönlerine değinilir. Bu da gezi yazısının bir özelliği. 3. Gezi sırasındaki gözlemler ses veya görüntü kaydeden cihazlara veya notlarla kayıt altına alınır. Gezi yazısını oluşturmak için veya sonra tekrar gözden geçirmek için bu alınabilir. 3 numaralı yargıya bir işaret koydum değerli arkadaşlar. Gezi yazılarında nesnel bir tutumla hareket edilir. Gerekli yerlerde yorumlar da eklenebilir. Evet, gezi yazısında genellikle nesnellik söz konusudur. Fakat yazarın öznel yaklaşımlarına da gezi yazısında yer verilebilir. Görülenlerin anlatımı bu edebi türde ön planda olduğu için varlıkların ayırt edici yönlerini ortaya koyan betimlemelere çok az vurulur. Hayır değerli arkadaşlar, çok az başvurulur değil, oldukça çok başvurulur. Çünkü gezi yazısının gözlem ve betimleme denilen iki önemli ayrıntısı vardır. Yazar betimlemeleriyle, yazar gözlemleriyle gördüğü yerleri anlatacak. 3 numaraya bir işaret koymuştuk. Gezi sırasındaki gözlemler, evet, ses veya görüntü kaydeden cihazlarla kayıt altına alınabilir. Gezi yazısı yazıldıktan sonra ve yazılma sürecinde o belgelerden de yararlanılabilir. Sorumun doğru cevabı Edirne'dir.